Her şey geçip gider zamanla. Her şey akar, her şey geçer, her şey biter, her şey kaybolur. Geriye hayal meyal hatırlanan, görmüş geçirmiş yüreğin anımsamakta zorlandığı zaman ötesi kareler kalır. Ve en çok çocuklukla ergenlik dönemi arasında kalan o uçsuz bucaksız keyif ve haz anları ile sorumluluk dehlizlerine henüz girilmediği o güzelim salkım saçak dağınıklığındaki zamanın alabildiğine saf anları gelir ağır tahribata uğramış zihinlere. Ben en çok Caddebostan yaz aylarını hatırlıyorum. Hani şimdilerde söz dağarcığında sadece cadde olarak geçen Bağdat Caddesi'ni, orada bulunan açık gece sinemalarını, at arabaları gezintilerini ve tabii ki yazın olmazsa olmazı kum, plaj ve kiralık sandal yolculuklarını unutamıyorum. Hayatın en önemli dinamiği olan geçip gitmeden, bunlar da nasibini almaktan kurtulamamış. Artık oralarda ne atlı arabalar, ne yazlık sinemalar, ne plaj, ne kum, ne de sandal kaldı. Budak sinemasındaki yaşanan gecelik çocuksu aşkları, Cem Karaca konserlerini unutmak ne mümkün? Her üç günde bir değişen vizyon filmleri, daptaracık tahta sandalyelerde gecenin karanlığın ve nemin girdabında nasıl da hayata nanik yaparcasına seyrettiğimi hatırlamak, geçip gitmeye lanet okumama yeter de artıyor bile. Herkese açık, henüz beachleşmemiş plajların bugün üstünden karayolu geçiyor olması tam da her şey geçer, her şey biteri çağrıştırmıyor mu? Bahçeli, mütevazi tek katlı evlerde birkaç kilometre uzaktan geçen gece treninin kadim düdük sesi ve nane yapraklarının gecenin nemli serinliğinde yaydığı o muazzam koku eşliğinde yenilen akşam yemekleri dahi her şey nasıl da geçer, nasıl da biteri anımsatıyor örselenmiş ruhuma. Marcel Proust geçmişine bir bisküvit kokusuyla gidip ruhunun karanlık tünellerinde girilmedik yer bırakmazken bir başka koku beni sadece Caddebostan yaz gecelerine götürüyor. Nane kokuları. Bahçeli evler de tek tek yok olup terk ettiler o güzelim İstanbul gecelerini. Zira artık yoklar. Zira artık rant uğruna yerlerine 20 katlı çirkin beton yığınlar arz endam etmekte. Trenlerin kimilerine göre ölümü ama bu yüreğe yaşamı ve ayrıksı güzellikteki geçmiş zamanları hatırlatan o siren seslerini artık duyamamak geçmişimi kaybettiriyor adeta.
Hayat ve bileşenlerinin hepsi geçiyor, hepsi bitiyor nihayetinde. Her şey değişirken insan da hızla yaş alıyor, hızla yabancılaşıyor, hızla tükeniyor belki de. Leo Ferré ne demişti o ölümsüz Avec le temps bestesinde? Avec le temps, avec le temps va, tout s'en va. Et on se sent blanchi comme un cheval fourbu, et on se sent glacé dans un lit de hasard, et on se sent tout seul peut-être mais peinard, et on se sent floué par les années perdues. Alors vraiment, avec le temps, on n'aime plus. Türkçesi şöyle: zamanla, zamanla geçer her şey, geçip gider zamanda ve bitkin bir at gibi beyazlamış hissederiz. Ve bir şans yatağında buz tutmuş gibi hissederiz ve belki yapayalnız ama sakin hissederiz ve kayıp yıllarla aldattığımızı hissederiz. Demek ki gerçekten sevmeyiz artık zamanla. Leo Ferré neden sevmeyiz artık demiş bilinemez. Nedeni geçmişin özlemi ve benzersizliği mi acaba? Mavinin en güzel arkadaşı yeşilin vücut bulduğu ormanlar da geçip gidiyor bugünlerde. İklim krizini yaratan insanoğlu geçmişini de geleceğini de bitiriyor böylelikle. O bitmek tükenmez bilmeyen hırsıyla, nitelikli görünüm altında yapay hayatlar kurma adına Baruch Spinoza'nın her küçük paydaşının birbiriyle uyum içinde yaşadığı, ezelden ebede gidecek olarak tasvir ettiği doğayı bitiriyor insanoğlu. Bir gecenin ertesinde geriye kalan ise cansız, kurumuş, katledilmiş doğanın cenaze görüntüsü oluyor. Her şey geçip gidiyor ama en çok da geçmişe ait güzel ne varsa yok oluyor nedense. Belki de doğanın en kötü, en arsız canlısı bizleriz, insanoğlu. Geçmişin izleri doğal ve yapay müdahalelerle yok olurken, geleceğimizin de ölüm törenini hazırlıyoruz. Daha iyisine, daha güzeline, daha güçlüsüne, daha niteliklisine ulaşmak adına. Yapacak pek bir şey kalmadı belki de. İnsanın hırsını ve kötülüğünü durdurmanın imkansız olduğunu bilerek nefes almaya çalışmak belki de en iyisi. Bakın ünlü grup şarkıcı Morcheeba o ölümsüz Enjoy the Ride parçasında ne diyor? With the moonlight to guide you, feel the joy of being alive. The day that you stop running is the day that you arrive. Türkçesi şöyle: sana rehberlik eden ay ışığıyla hayatta olmanın tadını çıkar. Koşmayı bıraktığın gün vardığın gün olacak.
En sadık dostumuz ayın ışığını da bitirecek değiller ya. Velhasıl bisikletin pedalını çevirmeye devam etmek gerek. Bıraktığımız an ya düştüğümüz ya da vardığımız, yani bittiğimiz gün olacak.